Muhteşemliğini, Galatasaray'ın harikalığını, kusursuzluğunu, e bugün verilmeyen kartlar,
Örtüyor, örtülüyor şu anda. Galatasaray'ın sıkıntıları örtülüyor.
Ya
işte ikinci golden önce Galatasaray'ın verilmeyen yüzde yüzlük atayım bir gruba bak. Yani öyle böyle bir faul değil ya. Tutuyor böyle Abdülkerim formasından tutuyor. Bir de indiriyor adamı hakemin önünde.
Sertaç Bey'den bugün bir açıklama gelir mi?
Dönüyor, gol oluyor. Bunları eleştirmeni beklerim. Ama ne oluyor bizde? Bunlar unutuluyor bak. Her hafta konuşuyoruz. Tahir abi, Ömer abi işte Galatasaray'la yine şu oldu, şu oldu, şu oldu. otuz dört hafta, otuz üçüncü haftada başlıyorlar. Ama Galatasaray muhteşem.
tamam, bir mola ver, bir mola ver.
Tutulmaz takım diyorlar Galatasaray.
Bir mola ver.
Her sene aynı hikaye. Ama bu lig devam ederken verilmiyor fauller.
Bak.
Bu şeyler verilmiyor. Kartlar verilmiyor. Ya Şallay dört haftada üç tane sarı kart verilmedi ya. üç tane. Geçen hafta dört tane iç sahadaki Karagümrük maçında Galatasaray kart vermediğini bütün hakem hocaları söyledi değil mi? Kayseri maçını saymıyorum. Ee, o başka bir maçtı.
Bugün de Lemina'ya falan verilmedi işte yani kartlar.
Nasıl?
Lemina'ya da verilmedi bugün yani net.
Ya bugün Lemina'ya verilmeyen bir kart var. Ya vallahi gülersiniz ya.
İnanılmaz şaka gibi ya.
Şimdi bak.
İki ayağıyla giriyor yani.
Ama bunları konuşmayalım.
Bu e,
Ahmet abi
Konuşmayalım.
Fenerbahçe,
yok lütfen.
Galatasaray'ın muhteşemliğini konuşalım.
Tabii harika.
Galatasaray'ın olağanüstülüğünü konuşalım.
Mesela Eren Elmalı'nın muhteşem performans falan vardı geçen hafta.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bu özgürlüğü Beşiktaş'ta topsuz. Bak Beşiktaş çok kötü değil mi? Şu özgürlüğü Beşiktaşlı futbolculara ver, gerçekten çok daha farklı oynarlar biliyor musun?
Kötüyüz evet.
Bu rahatlığı, sertliği, istediği sertliği yapabiliyor. İstediği gibi şey yapıyor.
on maçta değil beş maçta bir kaybederiz.
Vardan ayakkabısı kırk üç numara olduğu için VAR'dan yediği gol iptal oluyor.
Dördünü kazanırız.
İnan bu rahatlığı Beşiktaşlı futbolculara ver. İnan şampiyonluğun en büyük adayı Beşiktaş olur. Galatasaraylılar hep bu rahatlıkla oynuyorlar.
Peki. Bir nefes al o zaman.
Ve sene sonu geliyor, muhteşem Galatasaray'ı konuşuyoruz.
Ömer abi bir şey eklemek istiyor.
bak bu böyle yaptıkları müddetçe bu Galatasaray on yılda şampiyon olur. Tamam mı?
Evet, evet tabii.
Böyle buraya ya bak
Biz Galatasaray hiç hakem konuşmuyoruz zaten abi.
Tam tersi
bak şu Sayın Ahmet
Ya geçen
abi. Sen
Ercanlar,
hafta
sen böyle yaptıkça Galatasaray on sene daha
bir şey
Sayın Ahmet
şampiyon olur.
söyleyeceğim.
Ercanlar
Geçen hafta burada
Çok güzel örtüyorsun.
abi bir dakika tamam
Naci,
Ay şeye dönüyor değil mi hani?
bir de abi
bak burada Naci geçen hafta şurada yanında oturuyordu.
Çok güzel örtüyorsun.
Fenerbahçe'nin şeyine dedi ki Fenerbahçe kırmızı kart görmeliydi. Büyük rezalet falan dedi. Fenerbahçe aleyhine net üç tane kemiksiz faul vardı. Bütün hakem hocaları şey pozisyon vardı.
tamam biz de söyledik, biz de söyledik.
Bütün hakem hocaları bunu söyledi. Sen de söyledin.
Biz de söyledik. Ha.
Tamam mı?
Hı.
Ama Galatasaraylılar yapınca algı yapıyorlar. İstedikleri gibi yalan algıları yapıyorlar.
Bak.
Ben burada gerçekleri söylediğim için Fenerbahçe şampiyon olamıyor. O oradan algı yaptığı için Galatasaray şampiyon olamıyor. Onu yaptın, benden farkı ne? Farkını söyleyeyim. Ben gerçeği söylüyorum. O algı yapıyor.
Bak.
Fark bu. Ama biz şampiyon olamıyoruz böyle yaptığımız için.
Ahmet Ercan abi tamam bir dakika ya.
Ne güzel abi.
Abi tamam bir nefesle rahat nefesini biriktir.
Ya ne rahat abi. Ben bu haksızlığa sesimi çıkartmam lazım ya.
Biraz enerji beklet. Enerji biriktir. Biraz enerji biriktir.
Kusura bakmayın.
Ben çok az konuşacağım. Fazla konuşmuyorum. Enerji biriktir biraz.
Çay söyleyeyim mi sana?
Söyle abi.
Bak şimdi. Ahmet Ercanlar'a şunu söylemek lazım.
Bir söyle abi.
Şimdi Ahmet Ercanlar ortalama Ahmet Ercanlar ortalama günde otuz kırk tweet atan birisi.
<laughs> Bir rahatla diye söylüyor.
Yani gündemi çok yakından takip ediyor. Hem de böyle çok vurucu. Fenerbahçe'de bir kanaat önderi ya. Arkasında bir kitleyi sürüklüyor.
Hiç kanaat önünde değilim ben gazeteciyim.
Bak abi. Benfica maçında Talisca'nın ilk gördüğü sarı kartı gördünüz mü?
Ya sarı kartla uzaktan yakından alakası yok. Bir tane tweet atamadılar. Bir tek Fenerbahçeli ya bu sarı kartla nasıl sarı kart diyemediler abi. Demediler ve iki dakika sonra Talisca atıldı oyundan. Niye? Çünkü Vincic. Vincic'e sahip çıkmaları lazım. Ya böyle işinize gelen yerde hakeme sahip çıkın. İşinize gelmeyen yerde hakeme sahip çıkın.
Peki ben de şunu söyleyeceğim.
Adam Benfica'nın tertemiz golünü iptal etti.
Süreklilik arz eden bir takım lehine. Bak Avrupa'daki maça gidiyoruz.
Benfica'nın tertemiz golünü iptal etti.
Bak yüzde elli lehimize karar oluyor.
Çıtınız yok.
Yüzde elli aleyhimize oluyor. Bir maç aleyhimize olabiliyor. Bir hakem geliyor. Bir maç geliyor lehimize oluyor. Ya diyoruz ki o günlük hakem kötü yönetti, iyi yönetti diyebiliyoruz. Baba bu son dört yılda Galatasaray aleyhine bana bir tane VAR kararı söyleyin. Aleyhine bak. Bir tane. Rezil bir hakem kararı söyleyin bana bir tane. Deyin ki burada skandal oldu Galatasaray aleyhine. Bir tane örnek verin bana.
Fenerbahçe için söyleyebilir misin?
Galat Söylerim defo en az on tane on beş tane söylerim.
Söyle.
Ya geçen haftadan söylerim bir tek yani. Sadece geçen haftaki maçtan bile söylerim. iki tane üç tane.
Yani hakem tarafından katledildiği, elinden puanın çalındığı çok vardır.
Çok. Mesela geçen sene Samsun maçı.
Galatasaray'ın hiç yoktur.
İşte İrfan Can'a yapılan bir faul var Samsun golünden önce. Galatasaray olsa Onur Öztoprak olsa orada. Muhtemelen oydu VAR hakemi. Yüzde yüz faul çalınacaktı. Ne oldu? İki puanı kaybetti döndü Fenerbahçe. Ama Galatasaray kaybettirtmediler bu puanları hiçbir zaman. O VAR'dan mesela bugün üçüncü gol. Galatasaray'ın attığı üçüncü gol. Fenerbahçe maçında olsa, maç sıfır sıfır olsa iptal edilmeme olasılığı yoktu.
Yani şunu